Sırrı Süreyya Önder
Orada gayet mütevazi, gayet e, esprili bir şekilde, hatta babamdan da espriler kataraktan güzel bir sohbetimiz olmuştu. E, çok e, güzel e, yerlere dokunuyordu esasında, toplumun yarasına dokunuyordu. Tabii anlayana. E, süreçle birlikte Sırrı Süreyya Önder e, barış konusunda, Türkiye'nin demokratik adımlar atması konusunda çok önemli hak, hukuk, e, adalet arayışı içerisinde bulunmasından dolayı ön plana çıktı ve dostuyla, düşmanıyla çok sevilen bir e, kişilik sahibi oldu. Bu siyasetle beraber, barışın ortaya çıkmasıyla beraber. E, tabii çok değerli bir insandı. Ana şeye gelmişti, Batman'a gelmişti. Batman'ın Hasankeyf Film Festivali'ne gelmişti. Yılmaz Güney sinemasında onu ağırlamıştı, bir konuşma yapmıştı. Birbirlerine etkilenen e, kişiler bunlar. Yani öyle bir şey var ki Sırrı Süreyya Önder'e bakıyorsunuz, şair, yazar, yönetmen, işte siyasetçi. Bir bakıyorsun Demirtaş'a bakıyorsun, avukat, ressam, yazar, roman, yani çok yönlü insanlar. Çünkü yaşadıkları yaşam koşulları, o acıların verdiği böyle onu yoğurdu, acılarla yoğrulmuş insanların hayat bakışları çok daha farklı olabiliyor. Özellikle Kürtler olunca, Kürdistan coğrafyasında yaşayınca, Kürdistan coğrafyasında yaşayan Türk, Ermeni, Süryani hiç fark etmiyor. Bir şey oluyor, bir acılar şeyi ortaya çıkıyor ve oradan çok önemli insanlar çıkıyor. Yani bu Sırrı Süreyya Önder de onlardan birisi. Tabii bu son süreçte ki katkılarından dolayı da kendisi ön plana çıktı ve takdirle karşılandı. Bir şeyler yapmaya çalıştı, bir şeyler uğraştı ki bu hastalığı evvelden olan bir hastalık. Bu hastalığın nedenleri tabii bugün olmadı. E, düşünebiliyor musunuz? Yani biz Türkiye'de bir e, on iki Eylül paletlerinin altında kalan bir toplum vardı. Sırrı Süreyya Önder de onlardan bir tanesiydi. O bakımdan orada cezaevinde kaldığı, gördüğü işkenceler, gördüğü şeyler hepsi bir araya gelince zamanla ortaya çıkıyor. Zaten kendisi kanser hastasıydı, tedavi görüyordu. Böyle bir kalp kriziyle tetikledi. Ya çok büyük bir kayıp, çok büyük bir e, yani ölüyü dahi güldürebilecek bir insandı. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Yani çok e, değerli bir arkadaşımızdı.
Doya doya yaşayamadık esasında. Böyle insanlarla böyle oturup konuşup, sohbet edip, onların bilgilerinden faydalanmak, onların o esprilerinden faydalanmak çok önemli. E tabii e, onu da biz e, öyle anıyoruz. Yani Musa Anter deyince herkesin aklına mizahi, e, yani Sırrı Süreyya Önder gibi zaten e, o, o şeyi birbirine çağrıştırıyor, örtüşüyor onların şeyi, uslubu. O bakımdan Sırrı Süreyya Önder'i hem babamı biraz bana yaşattığı için hem arkadaşım olduğu için çok daha farklı anıyorum. Önder'i de şöyle bir yazımda da tanıt, tanımlarken şöyle dedim, barış savaşçısı. Önemli. Yani barış için savaşmak gerekiyor esasında. Ya bu ülkenin en büyük e, derdi, en büyük e, çıbanı, yani iltihaplanmış olan şeyi gerçeklerle yüzleşememesi. Gerçekler, gerçeklerle yüzleşmeyen toplumlarda ne adalet olur, ne demokrasi olur, ne barış olur, hiçbir şey olmaz. Bugünkü halimizi görüyoruz yani Türkiye'nin halini görüyoruz. Son hele son bu yirmi beş senedir olan durum daha, daha neyi göstersin bize? Yaşadıklarımızı daha neyi göstersin bize? E, insanlar aç. E, hak, adalet, hukuk hiçbir şey yok. Demokrasi yok, barış yok. E, ekonomi çökmüş. Bunların dışında barış için çalışan insanlar cezaevlerinde, demokrasi için savaş veren insanlar <laughs> cezaevlerinde ve iktidarın da halen bu şeylerini örtbas etmek için de kendisini pay çıkartmak için de savaşa başvurması. Ve şu anda yani barış olsun istiyor, herkes istiyor. Türkiye'nin belki yüzde doksanı barış istiyor. Ama o kadar çok suçlar var ki, dedim ya demin, yüzleşmek gerekiyor, gerekiyor gerçeklerle. Tarihteki olan bütün o olumsuzluklar, iktidarların yarattıkları bugüne bugüne böyle gelinmedi. Bundan evvel günler de var yani, bu seneler var. Yani ne soykırımlar var, ne hukuk, hak, hudut şeyi var. Bunların hepsini değerlendirmek lazım. Biz her zaman şu çok önemli, bir Hakikatler Komisyonu'nun kurulması ve burada her şeyin açığa çıkması. Tarihle yüzleşmek lazım. Tarihle yüzleşmediğimiz müddetçe nerede nasıl yanlış yapıldı? Babamın çok güzel bir lafı var. Siz denklemi baştan yanlış kurarsanız sonuna kadar bu denklemin sonucu da yanlış çıkar.
Onun için kurulan denklemin esasında yeniden yapılanması, o denklemin baştan olması gerekiyor ki barıştan, adaletten, ekonomiden, sağlıktan, eğitimden bahsedelim. Yani onlar devreye girsin. Bir de Türkiye'de e, yani bir e, Orta Doğu ülkesi zaten Türkiye. Yani o kadar Avrupa'ya falan filan yakın komşuyuz ama bir Orta Doğuluk var esasında. Osmanlı İmparatorluğu'nun e, şeyi var. E, onun çöken bir imparatorluğa konulmuş bir cumhuriyet var. Ama bu cumhuriyetin nasıl demokrasi, yani demokrasiye nasıl uygulanacak o çok farklı. E, Cumhuriyet halk idaresi, e, demokraside halk iradesi. Bu idare ve iradeyi bir araya getirecek olan güç, o siyasi akıl var mı yok mu? Onu da tartışmak lazım. O başka çaremiz yok ki. Yani bir insan olarak ya biz insan olarak dünyaya geldik de yani biz yani nasıl bu insanlık mefhumunun içini dolduracağız? E barışla, adaletle, demokrasiyle olacak. Bunun dışında başka bir alternatif yok ki. Barış ya bundan daha yani insanlar e, birbiriyle konuşabilmeli, tartışabilmeli. Ama bugün bakıyoruz toplum öyle bir ötekileştirilmiş ki insanlar birbirinden nefret eder bir şekilde hale gelmiş. E tabi burada yalnız Türkiye değil, dünya böyle bir şey içe, atmosfer içerisine girmiş vaziyette. Destek versinler, korkmadan. Yani bu legal anlamda diyorum. Yani eli kırıp yıkıp dökmeden barışı tam test etmek istiyorsak çok daha farklı boyutta yapmamız gerekiyor. Herkes barışla mücadele etmeli. Birbirimizi sevmeliyiz ya. Biz insan olarak birbirimizi sevmeliyiz. Niye birbirimizi sevmiyoruz? Niye? Bunu sormamız lazım kendimize. Ee, biliyorsunuz hüküm yani idare şekli, yönet, yönetenler esasında yönetici kişilerin e, bu e, barış e, kavramına sahip çıkmaları gerekiyor. Öyle sözle olmuyor. Uygulamayla olur. Pratikte göstereceksiniz şeyinizi. Yani Türkiye'de biliyorsunuz işte e, K Y K oldu. Kayyumlar var. Bunlar şimdi barışın o, o şeyini kesiyor yani. Önünü kesiyor. Barışın önünü kesiyor bunlar. Onun için bu gibi e, adaletsiz, hukuksuz olan uygulamanın son verilmesi, insanlara hak ve hukukun tanınması, daha barışçıl bir düzen esasında yöneticinin elinde. Hepimizin barışı için katkı sunmamız gerekiyor.